Makineleri. Evet sen. Evet. Motoru biraz geç açacağız. E, filemiz e, kalmamış. Fileyi evde çocuklara yaptırıyorum. Böyle esprili oluyor. Harçlık veriyorum onlara. File başı e, ücret veriyorum. E, filede işçilik var. Filemiz kalmamış. Filesiz de çalışabileceğinizi anlatmak için iyi, iyi oldu. Yalnız böyle bir seferde olmaz. Leğen biraz pis olsun. Şeker pisliği ama böyle pislik değil yani. Şeker pisliği olsun. E, file kullanmanıza e, gerek yok. Ama leğen pis olacak. Filenin esprisi tırtık yapması. Biraz geç açmaya çalışacağım ama yine de tam yapışmayabilir, uçuşabilir. Normal bir şey. Amerikan mallarında dahi file var. Yani her e, filesiz, ha bak birazcık ahan da bu işte. Maşallah la kuvvete illa billah. Biraz pis olsun tutunur. Şu anda ben e, geç açmasaydım bilerek geç açtım. Geç açmasaydım, aa, siz böyle yapmayacaksınız. Pis olsun anlamda ben pis yapmaya çalıştım. E, bu makinamız hayırlara vesile olsun İzmir. Diğer makinamız da nereye satmıştık? Batman. Batman'a son üç gün içinde e, üçüncü makinamızı sattık elhamdülillah. Batman. Bu on senedir bizden galiba akrabalarla birlikte toplamda beş altı tane makine aldı. Soldaki abim. Fark etmez. Yani bir şuna İzmir dedik. Ona Batman dedik. İkisi de aynı makine olmak üzere. Leğeni biraz e, bilerek geç açtım. Siz geç açmayın arkadaş. Ha siz curuf, curuf alüminyumcular genelde kullanır. Onların lügatında vardır. Curuf arta kalan e, pislik demek. E, siz normal eğer file kullanmayacaksanız, mesela sekiz yıl oldu makineyi alalı, e, fileniz yok vesaire. Leğen biraz pis olsun. O pislik yenilebilen bir pislik yani. İnsanlara zehirleyecek, kötü bir anlamda pislik değil. Bak filesiz çalışıyorum. Hem de hiçbir şey yok, mahsuru yok. Bu makinamız İzmir'e, ablamıza hayırlı olsun. Evet. Bu makinamız İzmir'e, bu da Batman'a hayırlı olsun. Elhamdülillah zor yetiştiriyoruz. Ee, tüplü makine elimizde belki yüze yakın var. Elektrikli de çok sayıda yapıyoruz. Belki de şu anda e, üç yüze yakın toplamda malzememiz elhamdülillah hazır. Yapıyoruz. Ama çok sattık bugünlerde. La kuvvete illa billah. Evet. Ee, elektrikli makineleri daha taze taze yaptık. Dün ablama dedim ki, arayan bayana, ablama, abla dedim bugün de gönderme ihtimalim var ama büyük ihtimal yarın göndereceğim dedim. Ee, kaldı ki öyle oldu. Bugün inşallah iki makineyi de göndereceğiz. Malımız hayırlara vesile olsun. Normalde motoru geç açmayacaksınız, duman çıkarttırmayacaksınız. Bak ben curuf, pislik yapmaya çalıştım e, etrafı bilerek bir seferine mahsus. E, file e, şu anda e, fileyi tabii ki de ben eve gideceğim, getireceğim inşallah. E, unuttum ki almayı. E, ablama ve Batmanlı abim, geç Batmanlı abim de çok makine olduğu için file ve leğen satın almadı. Fiyattan düştük onu.
E, iyi bir tane bir file lazım bize yani. Şu anda gideceğim evden çok sayıda getireceğim inşallah. Çocuklara espri oluyor. Benim on üç yaşındaki çocuğuma, e, kızıma, e, kızım diyorum, ona iş yaptırıyorum yani. Evet. O sayede e, insanoğlu boş durmayı sevmez. Şey, şeytan dürtükler durur. Boş duran biri bir yerde oturur. Gelen geçenin e, gelen geçene bakar. Neyse, e, <laughs> fazla girmeyelim. Evet. E, şey için genel olarak insanoğlu karakteri böyledir. Boş durmak iyi bir şey değil. Ben de çocukları e, çalıştırıyorum. <laughs> Evet.
Boş ver, Allah da sevmez, kul da sevmez.
Burada misafirimiz de var. Çekeyim mi seni? Çekmeyeyim mi? Burada tam benimle birlikte beş kişi var. Misafirlerimiz var. Birisi e, makine almaya geldi. Diğer abimi tanıdık. Akü toptancısına götüreceğim. Bu pamuk şekeri de akü toptancısına vereceğim inşallah. Bize e, yardımcı ol bak. Sana Çamsakız Çoban Armağan pamuk şekerle geldik diyeceğim. Evet. İzmirli ablama inşallah hayırları vesile olsun. Bak pamuğuna bak. El yap, el yap, yastık yap, yastık. Bak buradaki makine bakmaya gelen abime bir göstereyim de elyaf olduğunu konuşmasıyla teyit etsin. Gel gel, çekmiyorum seni. Gel çabuk gel buraya ama. Gel buraya gel ya. Çekmeyeceğim seni, merak etme. Elyaf mı arkadaş? Çekmiyorum, merak etme, seni çekmiyorum.
Güzel güzel.
Elyaf değil mi?
Aynen. Peki yiyebiliriz değil mi bunu?
Evet. Maşallah, ye ye ye. Al misafirime de vereyim. Tazecik, boyasız hem de. Öbür misafirim.
Ahmet.
Ahmet al. O abimin, misafirimin oğlu. Al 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 al. Ha. Evet. Birazdan da kapatalım inşallah. Maşallah elyaf arkadaş bak. Elyaf, elyaf. Bak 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 elyaf. Abla yakmayalım. El elin başkası başkasının o çalınan otomobilini, eşeğini türkü çağırarak, şarkı söyleyerek arar. Umurunda mı? Kendi canı yanmamış. O sebeple elemanlarını vesaire diğer hesabı tembihle. Şekersiz bırakmayacaklar, duman çıkarttırmayacaklar. Motoru geç açmayacaklar. Ben bilerek geç açtım. S- e, hayır arkadaş, geç açmayacaklar. Evet. Çek çek çek, şuraya çek inşallah. Heh, çek çek çek. Son şekerimizi de inşallah yapalım. Şöyle. Ben ısıtıcıyı kapatıyorum şimdi. Son şekerimizi alalım. Abla şekeri yüzde elliden aşağı indirmiyoruz. Bak birkaç gün e, iki tane kargo parası ödersin. Bize de para ödersin senin hatan olduğu için.
Kafayı yakma, imalat zayıflar, yavaş üretir. Ömrü az olan pamuk şekerler üretir. iki, üç, ee, yanık yanık dumanlı dumanlı atar. Kafayı yakmayacağız. Başka bir dikkat edeceğimiz hiçbir şey yok. Başka dikkat edeceğimiz hiçbir şey yok. Mesela adam Volkswagen otomatik vites araba alıyor. Ee, şeyde kırmızı ışıklarda yormaması lazım, boşalması lazım. İşte ara sıra suyuna bakması lazım, yağına bakması lazım. Triger zinciri zamanı geldi mi? Yağ bakımı zamanı geldi mi? Ya bir arabada bile, son model lüks arabada bile dikkat edecek şeyler var. Hem de on tane var. Ya şekersiz bırakmayacaksın. Bir başka bir şey yok yani. Motorda geç açmayacağız. Evet, şimdi ısıtıcıyı kapatmıştık değil mi? Şeker dolu bırakıyoruz, beş on dakika çalışacak. İzmir'e hayırlı olsun, Batman'a hayırlı olsun. Heze min fazlı Rabbi. Bu e, nefeslerimizi veren Rabbimin e, rızkı bize çeşmeyi e, açması elhamdülillah Rabbil Alemin. Rabbimize şükrederiz. Hayırlı günler, selametle.